Baykar CEO'su Haluk Bayraktar, Kızılelma'nın bağımsız görev kabiliyetiyle insanlı uçakların yerini alacağını söyledi. Leonardo ile kurulacak ortaklıkla Avrupa pazarında önemli bir adım atılacağı belirtildi. Baykar CEO'su Haluk Bayraktar, Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa kamuoyunu ilgilendiren konulara dair değerlendirmelerde bulundu. İtalyan savunma sanayi firması Leonardo ile yapılan işbirliği anlaşmasının ardından Baykar'ın Avrupa pazarına yönelik adımlarını anlatan Bayraktar, Baykar şu anda dünyanın en büyük insansız hava aracı üreticisi konumunda. Avrupa'dan NATO'ya, Türk dünyasından Afrika ve Orta Doğu'ya kadar 38 uluslararası ortakla çalışıyoruz. NATO standartlarına ve askeri şartnamelere uygun sistemler geliştiriyoruz dedi. Leonardo ile kurulacak ortak girişimin büyük potansiyel taşıdığını belirten Bayraktar, bu girişim sahada kendini kanıtlamış sistemleri daha geniş pazarlara taşımak açısından büyük bir fırsat sunuyor. Özellikle Avrupa'da bizim sunduğumuz sistemlere olgun bir alternatif yok ifadelerini kullandı. Bayraktar, Baykar'a ait İHA filosunun yılda 300 bin saatten fazla uçuş yaptığını belirtti. Bu sürenin önemli bir analiz ve gelişim zemini sunduğunu ifade eden Bayraktar, şunları söyledi. Filomuz yılda 300 bin saatten fazla uçuş yapıyor, bu da ciddi bir analiz imkanı sağlıyor. Ürünlerimiz piyasadaki en yüksek performans maliyet oranını sunuyor. En uyarlanabilir sistemler ve sürekli yenilikle donatılmış durumdalar. Bayraktar, İstanbul'da kurulu üretim tesisinin türünün dünyadaki en büyük tesisi olduğunu belirtti. Teslimat sürelerinin kısaldığını ve üretim kapasitelerinin her geçen yıl daha da arttığını söyledi. İstanbul'daki tesisimiz türünün dünyadaki en büyüğü. Potansiyel müşteriler, ürünleri hızlı şekilde teslim edebileceğimizi biliyor. Yılda 250 Bayraktar tb2, 50 Akıncı üretiyoruz. tb3 ve Kızılelma üretime geçtikçe kapasitemizi daha da artırıyoruz. Bayraktar, Baykar tarafından geliştirilen insansız savaş uçağı Kızılelma'nın konseptini detaylandırdı. Kızılelma'nın KAAN gibi insanlı savaş uçaklarına alternatif değil, doğrudan bir sonraki adım olduğunu vurgulayan Bayraktar, teorik olarak insanlı sistemlerle entegre çalışabilir ama biz Kızılelma'yı tamamen bağımsız, filo kontrol sistemine bağlı bir platform olarak tasarladık. İnsansız sistemlere yatırım yapıyoruz ve insanlı uçakların yerini alacağına inanıyoruz dedi. Kızılelma'nın ilk uçuşunu 2022'de gerçekleştirdiğini belirten Bayraktar, kısa pistli uçak gemilerinden iniş kalkış yapabilecek özellikte olduğunu da ekledi. Yapay zeka destekli komuta devri gibi operasyonel yetenekler sayesinde